Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız Allah şükürler olsun iyiyiz. Aşağı bamyelik bitti. En alt küçük köftereyi annemle Zülük yengeme bıraktık. Şimdi çocuklar falan hep birlikte biz yukarı bamyeliğe gidiyoruz. Orayı toplayacağız. Ondan sonra biraz kiren alayım durun da arkadaşlar. İnci hadi arkadaşları takip ediyorum sen.
Hadi hadi.
İnci. Hadi. Ondan sonra bugün çok güzel bir şey var. Bugün ayın 22'si. Hem YouTube parası yatıyor. Anladım, dur. Hem YouTube parası yatıyor. Hem de acıymış. Yani eşkiymiş. Mehmet'in doğum günü. Güzel sürprizlerim olacak. Beklemede kalın. Videonun devamı geliyor. Bu ekip böyle topluca bizim yukarı bamyeliği toplamaya gidiyoruz. Bugün Mehmet'in dedim. Armutlar şu an. Şuayb armut düşürdü. Aa. Mehmet'in doğum günü. Kusura bakmayın arkadaşlar, sürekli bir yol zuvalıyorum. Bir yol armut diyeyim. Çok sıcak olduğu için şöyle hava. Yani adamın ağzı gözü yapışıyor.
Duydum.
Evet, Memoş'um. Bugün ne Memoş senin? Doğum günü değil mi? Böyle burada pastası falan var. Babaannesiyle dedesi almış Memoş'a pastalar.
Ben de.
İki tane hem de. He. Nereli alsam bir tane bana? Almam.
Patlar mı?
Ya kalabalık. Şu an hem kalabalık ama kimse gözükmek istemediği için sadece Mehmet'le biz çekiniyoruz. Yani annem falan gelince onları çekeceğim tabii ki de. Ama şu anlık sadece Mehmet'le bize bakabilirsiniz. Böyle şimdi hazırlıklar yapacağız.
Ondan sonra yeniden çekeceğim ben hazırlığı yaptıktan sonra arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz bugün hazıra karıştık. Hep abur cubur tarzı oldu şeyler. Bamyemiz fazlaydı. Yarısını da sermek zorunda kaldık bamyenin. Dizmedik. Annem Mehmet'in doğum gününü kutlayalım dedi. Dizmeyelim, kalsın o da dedi. Yani her şey hazır. Ondan dolayı biz de kolayca kaba koyduk. İşte şimdi soframızı hazırlayacağız.
Bir tane cips alabilir miyim?
Şöyle.
Hayır. Ne?
Pastamız bu biraz eridi.
Cipsi alamazsın. Cipsi alamazsın değil mi?
Mehmet'i mi çekiyorsun? Mehmet'i. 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 Koy.
Ekmek
Ne oraya gitti? Nerede? Nerede? Nerede?
Aha, oğlum iyi ki doğdu. İyi ki doğdu. İyi ki doğdu. İyi ki doğdu. Mehmet iyi ki doğdu.
Alkışla, alkışla.
Hadi hadi.
Kızım.
Gel
Zehra, Zehra bir dakika böyle dur dur bekle. Mumu üflerken böyle üflüyormuş gibi yap. Muma bak, Zeynep resmini
Gel hadi mum üfle.
Benim sesimi oradan kaybettik.
Torunu beni de çekin bir torun.
Hadi anne sen de gel.
Nerede gel?
Videoyu bırak
Sen bir çık, sen bir çık. Sen de çık. Yine konuştum ya.
Sen de gel bizi de çeksinler.
Geldim geldim.
Mehmet'i.
Şeye benzedi. Hangi kameraya bakayım?
Benim sesim çıkıyor.
Bu elektrikler nerede asıl? Benim telefon nerede? Get oğlum şarjdaydı herhalde bak bak.
Aha, oğlum.
Orada mı? Bak ben telefon.
Gel. Gel mama yedin mi pastadan? Gel bak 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 bak. Gel bunu al, bunu al. Zeynep ki atma istersen video.
Ya kapat ya şu videoyu. Bak cidden kapat, yeniden çek. Vallahi küfür ederim.
Sonuna kadar devam.
Ya.
Survivor'ım yaşı yok diye.
Aynen Hatun hala, burada kimse çekinmek istemiyor. Sanki altın gün.
Çek domatesi dildi ya.
Dur ha.
Ne servetim var, ne malım ne mülküm, ne şöhretim var.
Oh yeah.
Sana bir vaat edecek.
Tamam tamam abi.
TikTok'ta bir tane Var ya.
var.
Çocuk işte gördüğün gibi. Çocuk.
Ah.
Hatun abi kendiye yapıyan bağ yok mu ondan?
Getirin yavrum, tabii kaval doldururum ben de getiririm.
Kaval değil, biz de domates isteyek.
Daha orada tarla. Ben size tarlasına getirdim domatesi. İşte böyle şey var. Hadi kız biber getirsene Ayşegül. Yeter getir. Artık başa dönüyor.
Var ya, çek kardeşim çek çek diyor ya.
Mehmetcan. Doğum günün var hani? İyi ki doğdun.
Dört kez ağzım gözüm patladı.
Evet arkadaşlar, şimdi dünkü videonun devamını getiriyorum. Kısa çekmiş Zehra. Biraz daha uzatayım dedim. Sizlere öyle atayım. Şimdi gördüğünüz şekilde cevizli meyveliğin içindeyim. Bu bizim köyden birine ait. Yayla Saray yani, Kerampa'dan değil. Şimdi suyu dolanmaya geldim. Zehra bamya videosu çekmişti. Bugün su suluyoruz. Maalesef ki dün ben öğlenden sonra işte 2-2.30 arası evden çıktım. Belki inanmazsınız, şu anda ertesi gün saat kaç diyeyim size? 6. Ve ben daha hiç eve gitmedim bile. Ve <laughs> belki inanmazsınız, bir gram uyku uyumadık Talip abiyle beraber. Çünkü suyu gezdik, suyu almaya çalıştık. Suyu sulayanlar hile yapmasın diye, suyu saatinde zamanda alabilelim diye onların başında bekledik. Suyu dolandık. Ama sabah saat 8.30'da suyu anca alabildik. Aldım suyu. Şimdi yukarı bamyeliği suladık. Aşağı bamyeliği suluyoruz. Ondan sonra Talip abigilin var. Hatun abigilin oraya suladıktan sonra tertemiz çıkıyoruz. Ki maalesef ben dün Mehmetcan'ın doğum gününde de olamadım. O kadar hazırlık yapıldı, o kadar şey yapıldı ama maalesef ben olamadım. Çünkü bırakıp gitseydim burayı şayet suyu kapacaklardı. Suyu kaptıkları zaman ben bir hafta daha beklemek zorunda kalacaktım. Bir hafta daha bekledikten sonra benim bamyam yanıp bamyam kötü olacaktı ki burada da biliyorsunuz bizim kazancımız bamyadan dolayı geliyor. Başka herhangi bir kazancımız olmuyor köy yerinde. Herkes gibi bizim de ekmek teknemiz bamyamız, öyle diyelim size. Mecburdum. Orada olamadım.
Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi suyumu gezdim. Suyu kesti biri. Yukarıya çıktım. Kendisini güzelce uyardım suyu bir daha kesmemesi için. Şimdi motora gidiyorum. Bizimkiler Bamyalik'te mısır közlüyorlar. Çay may bir şeyler. Ve daha ben uyumadım. <laughs> Uyku girmedi gözüme. Uykusuzluktan ölüyorum. Yani yürüme şeklim bile bir değişik oldu. Çap kafam ağrıyor ki şimdi bir de oraya gideceğim. Çay içer miyim bilmiyorum ama oradan arada koyuna gideceğim. Hiç durmadan. Tabii öncesinde iki koyunum var. İki kuzum var. Kırpmam gereken son. O iki ay konuşamıyorum artık, yorulmuşum. Son iki kuzuyu da kırptıktan sonra koyunu salacağım. Ama hiç gözüm almıyor o kuzuyu kırpmaya. Belki kırpmayabilirim de. Motorumuza geldik. Minderimizi ayarlayalım. Hoppa, bismillah. Bahu, hiçbir şey belli olmuyor ya. Şöyle azıcık yakınlaştırayım da bir denesini görün bari arkadaşlar. Şu anda koyunları güttüm. Koyunları gütmeden geliyorum. Video çekmeyi unuttum çünkü bir an bir de bazı başka şeylerle uğraştım. Bu ekin yerlerini, koyunların güttüğüm yerlere balya yapmış vatandaşlar. Vatandaşlar balya yaptığı için de koyun yayılmadı. Koyun yayılmadığı için de bir tek durmadı. Bir tek durmadığı için de ben de video çekemedim. Yani fazlasıyla yoruldum. Ama pes etmenin zamanı değil. Başaracağım çok şey var. Şşt, bile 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 göbüşe bak, göbüşe göbüşe. Şimdi koyunların hepsi bir taraftadır. Her bir tanesine var. Mesela sabahki araba geliyor. Şşt, yolda inşallah yoktur. O araba gelene kadar bekleyeyim de bari. Şu anda koyunların hepsi çördüğe daradı arkadaş. Gördüğümüz şekilde. Aleykümselam.
Lan yine nereye gittiniz siz ya? Ya abi sizin derdiniz zorunuz ölmek mi istiyorsunuz? Gözünüzü seveyim ölmeyi bayın. Yine mi araba geliyor? Yavaş yavaş. Ya. Bunlara geç yavaş. Aa Elif abla gelin araba. Hacı abi gelin lan o. Ha. Sebahattin dayı köyde mi ya? Ya koyun nerede? Siz neredesiniz ya? Ürkütecek bunları. Bak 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 bak. Terbiyesizler, terbiyesizler. Ay gel gel. Be ne var be? Sen koyunu bırakıyorsun bir de be be bağır. Bu arada arkadaşlar babam bir de daha gelmedi ya. Arkadaş şu hayatta en nefret ettiğim şey budur işte. Bakın çok ciddi söylüyorum. Hayatta en nefret ettiğim şey bu. Evde kimse yok. Tek başıma kaldım. Denizlerin dalgası. Ben halkının dalgasıyım. Ya telefonum çalıyormuş. Hiç fark etmedim. İnşallah sesim kesilmemiştir orada ya. Aa, daha gelenler var arkadaşlar. Daha koyun toplaşmamış bile. Bak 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 bak. Daha var mı lan? Korktu korktu. Bir de bana afgan kesiyorlar. Bu da bamya çiçeği. Bamya çiçeğini buraya döküyorum ki yesinler diye. Huley! Hadi kızım yürü. Hadi kızım yürü. Yürü kızım, yürü kızım, yürü kızım. Aa meyveleri yiyorlar. Babam beni öldürecek. Yürür müsün lütfen? Lütfen yürür müsün? Vatandaş yürü. Lan oğlum manyak mısın? O ne lan o? Tilki mi lan o? Bak bak. Kaçmıyor da lan. Dur hele şu telefonu öbür elime alayım ben bir. Vurmam gerekirse vururum. Neysin lan sen?
Neymiş lan o? İslam'a dön putperest. Ya abi bu koyun var ya. Bugün ya koyuna babam gibi 3 gündür koyunu ben gitmiyorum ha. 2 gün suyun peşinde gezdim. Yani 3 gün dedim. 3 gün sabah akşamlı değil. Yani şimdi oğlum nereye gidiyor bu koyun? Bu koyun darmadı mı onu?